Abi.
Evet arkadaşlar, herkese tekrardan merhabalar. Bugün bot lane'de yine değişik bir ikili Annie Veigar oynuyoruz. Annie ADC olarak ben oynayacağım. Mehmet de support'ta Veigar oynayacak. Karşımızda 860K Heimer Dinger var. İkisi de bariyer girmiş.
Kendisi Alman bilim adamı.
Bakalım abi, videoyu beğenirseniz şimdiden beğenip kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bize çok destek olmuş olursunuz kanalın büyümesinde. Yani biz emek gösteriyoruz eğlenirken, siz de eğlenin diye abi. Emeklerimizin ufacık bir karşılığı olarak videoyu durdurup. Yani kanala abone olup abi bize çok destek olmuş olursunuz. Şimdiden teşekkür ediyoruz. Bakalım neler olacak.
Hemen seriden abi. Seriden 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 yetiştir yetiştir. Ama evet. Düz vuruşlu alıyor ya. Q'yla alacağını kalınca. Ne yapıyor?
Sakin ol aslan parçası.
Serin gel aslan.
Oy, neydi lan o? Hamam.
Blucu ya.
Hamam. Beyzle.
Neydi o şimdi?
Ultiyi biraz failledim. Ultiye flash attı herif ya.
Hayır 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 hayır.
Beklemeden de alacağını adamın.
Ölme lan. Hayır.
Çok büyük bir sorun değil ya.
Döner.
Ben çok güçlüyüm bu arada.
Aynen fark ettim. Az kalmış düzene.
Aynen.
İttiriyorlar mı yine?
Hiç.
Dur kanka şu 3 tane stack var onu bir keseyim de ben. Sakin ol aslan parçası.
Bekle, ultim yok şu an. 3 saniye.
Kanka
Evet, bu kadar.
bu kadar.
Bu kadar basit işte.
Aynen öyle. Senin ayı canı doluyor. Oha bayağı iyi.
Çıkalım mı artık? Yok, devam mı? Devam.
Tamam ya.
<laughs> Aslan yedi salak. Zaten seriden bezleyelim abi. Ya da ittirsinler. Kaç para oldu? Buradan bitiyor mu?
Bitti.
İyi güzel abi, o zaman bezleyelim.
Keseriz aslında bir tur daha bence ya.
Ultime 47 saniye. Veigar.
Ama
Şey Veigar diyorum. <laughs> Ne yapıyor oğlum?
geldiğine pişman olmuştur bence.
Yani dürttük. Yok, kanamamız yoktu yani.
Base'leyelim.
Adam şey basmış. Helal nusuz. Onlar da kuleye vurmuş. Benim ultim var. E atacağım abi. İçine göndereceksin Kobra'yı.
<laughs> Tamam. İçinde Kobra'yı gönderirim.
<laughs>
Ya hayır, ne yapıyorsun birader ya? Aa, son anda.
Hayda.
Yakında.
Canım var. E atacağım. Umarım. Şuraya ben bir totemleyeyim de abi, gelmesin kimse.
Benim ultim var.
Benim de var. Biraz ittirsinler ya. Çok ilerliler. Hatta freeze edebiliriz. Zorla gelecekler.
Şu an atarsan bu arasından koyacağım direkt.
Dur dur. İkisi birlikte olmasını bekliyorum ya. İttirsinler ya aslanlar.
Lan ikisini birden tuttu sandım ya. Keşke atmasaydım flash.
Yok ya. Kanka işte atmaya çalıştım da ikisine gitmedi yani. Kanka oynadık mı buna da? Ah be.
Yemedi ki.
Neyse. Hop Luci aşağıda. Warwick Warwick Warwick.
Geliyor.
Öldü mü?
Bastım şifa.
Ben de bastım. Öl lan.
Ölmedi lan.
Kanka seni satacak mı gibi bir şey ya. Şöyle bir vuralım. Ay.
Bir tane daha. Öldürdüm. Kaç kaç kaç. Daha oğlum bir canı kaldı ya Warwick'in.
Abi ya.
Aga be, çok yakındı.
Vallahi çok yakındı ya.
Anlık. Heimer mid.
Hmm.
Aa, şey de mid.
Hemen seri ittir abi.
Alacaksın onu, aldım.
Aldım aldım. Kulemizi alıyoruz.
Alalım kuleyi.
Devam edelim mi bir tur daha? Bize geliyorlar kanka.
Gel. İyi bir hayatı ölecekler. Gelmiyor mu?
Biliyorlar mı acaba?
Bilmiyorum ki. Ha yok burada. Gel gel gel, buradan gidelim. Şeyin cana bak. Gel gel mide gel, mide gel. Ah be.
Timer da geliyor.
Aa.
Oy.
Ah, flash attı ya.
Ölmedi mi lan? Vayne geliyor, Vayne geliyor, Vayne geliyor.
Ultim var benim.
Hop bir daha geliyor. Sen neresi kaldı lan o?
Kalsın sorun ya. Çıkalım buradan.
Bakalım. Ah, Ruji. Ruji. Aldınız onu.
Oraya dikkat.
Bir vuruş lan.
Geldi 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 geldi. Öl artık. <laughs> Son anda Q attı ya. Yakalar mı beni?
Sanmıyorum ya. Diana şimdi bir çıkacak. Selamun aleyküm.
Neyse şu midi ittireyim de öyle base atayım ya.
Dur abi. Zaten Nasus yukarıdan ağlatmış bayağı. O da güzel. Her tarafa fayda. Sen bir de bota git abi ya. Ya da ben giderim ittirmeye.
Şu maviyi aslında salar mı bana ya?
Mavi alayım da base atacağım. Oğlum yardım et işte bana ya. Allah Allah. Tamam base'liyorum. Ben çok güçlüyüm. Ah. Kaybettik orayı ya. Geliyorum.
<laughs> Ne oldu oğlum?
Ejder. Ya ama şey yok ya. Warwick buralarda, Warwick buralarda.
Aynı yok.
Bir ittirelim. Bak Warwick burada ya.
Geliyor geliyor. Kankacım.
Standa ben attım.
Oy.
Standdan çıkamadık herif. Ayı görüşürüz ayı.
Ha. <laughs> Allah Allah.
Yok oluyorlar direkt ya.
Hop.
Bastım buna şifa. Ay. Ultim 7 saniye.
11 10 saniye. Az bekle abi, beni de bekle. Ultim gelsin.
Motor sesi geliyor mu?
Geliyor tabii.
<laughs>
Peki abi.
Alacaksın mı?
Yok sen al ya.
Ha. Feyzliyorum. Morello bitti.
Ben de bir izleyeyim bakayım ne çıkacak ben. Ben Zhonya çıkıyorum ha bu arada.
Kafana göre.
Direkt support book çıkıyorum ya.
Ultim var.
Benim de var abi. Bu arada orada Veigar diyorum. Warwick'i öldürmeseydik Ejder alırdı ya. Çıksaydık oradan.
Warwick dedi. Artık şu an herkes tek yer ya.
Sen ne ara gittin la oraya?
Eyle hızlanıyorum ya. Güzel bir E bitirir burayı bu arada. Warwick'e dikkat.
Yemedi.
Lucia'ya da dikkat.
<laughs>
Hop. Oy.
Oy.
Hadi lan 4'te 4.
Nasıl kaldı ya? Neyse.
Neyse.
O zaman kardeşim. <laughs>
<laughs> Flash attım üstüne E attım ya. 3 kişi içine aldım. Zhonya basamadım. Zhonya bassaydım şey olmuştu ya, kurtulmuş.
Ölecek lan.
Oy.
Ah be, öldü lan.
Geliyorum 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 kanka.
Tamam. Ben base atayım ya.
Daha basmak zorundayım ya. Nasıl geliyor?
Gelene tek ha, gelene tek atarım, gelene tek atarım.
Bekle bekle bekle. Bir anda kandırıp
Ulan ne yapıyorsunuz lan? Neyin kafası?
ben base'liyorum ya.
<laughs> Ayıma vuruyor, ayımı geri çektim. <laughs> Gel ayı. Bir base'de biz atalım.
Hayır. Hop. Kanka arka sakat.
Arka sakat harbi ya.
<laughs> Harbiden öldüm.
Kötü, çok kötü pozisyonda kaldım. Selamünaleyküm.
Aa bak abi.
<laughs>
Veigar bir Q R E L teklemesi GG. <laughs> Oynatmıyor ki. <laughs>
Oynatmıyorlar ki.
Harbiden ya. Bak ne yazacağım? Bütün lane change'leri benim.
Oy, tek Q 600 mü?
Oy! Son anda bir tekleme geldi. Evet abi.
Ulan Vayne ya. Bunlara dar ettik koridoru. Ne yaptık?
Evet abi, damage'ler fena.
Dar ettik. Hemen bakıyoruz damage'imize. 16K vurmuşum. Support olmama rağmen güzel bir puan. Yusuf kardeşim 27K vurmuş. Bu ne demek biliyor musunuz? Hepsi çöp.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Bu kadar basit.
Videoyu beğendiyseniz beğenip kanala abone olursanız bize çok destek olmuş olursunuz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.